Sağlıklı beslenmenin önemini vurgulayan Tekden Hastanesi Dahiliye Uzmanı Şerife Yılmaz, sık sık fast food tüketmenin ve yaşam stresinin de artmasının birçok hastalığı beraberinde getireceğini ifade etti. Düzensiz ve sağlıksız beslenmenin obezite ve diyabet hastalığı başta olmak üzere birçok hastalığa etken olduğunu vurgulayan Dahiliye Uzmanı Şerife Yılmaz şöyle konuştu.
Günümüzde düzensiz ve sağlıksız beslenme, taze sebze ve meyve tüketiminde azalma olması, fast food tüketiminde artış ve yaşam stresinin artmasıyla birlikte e, hastalarda kilo artışı, buna bağlı olarak obezite, hiperlipidemi yani kolesterol yüksekliği, hipertansiyon ve diyabet gibi metabolik hastalıkların sıklığında artış görülmektedir. Bu yüzden e, kişilerin özellikle ve ilk aşamada beslenme düzenlerine dikkat etmeleri, e, taze sebze meyve tüketimini arttırmaları, kilo alışını önlemeleri gerekmektedir. Özellikle de kırk yaş üstü bireyler her yıl bir kere mutlaka rutin kan tetkiklerini yaptırıp şeker yani diyabet açısından, kolesterol açısından ve tiroid hastalıkları açısından kontrollerini yaptırmalı. Aralıklı olarak da tansiyon takibi yaptırmaları gerekmektedir.